Herkese merhaba arkadaşlar, ben Emre. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte eFootball 2023'ün yeni videosuyla hoş geldiniz. Bugün uzun süredir beri kanala video atmıyorduk ve bugün kanala video atacağız. Hemen buradaki giriş ödüllerimizi alalım. eFootball Ligi ödülü. Bu önemli. Şimdi top açacağım. 570 eFootball parası biriktirdim. Emeğimle biriktirdim. Bunu açacağım. Şimdi çok uzatmayalım çünkü daha maça geçeceğiz. Hemen buradan açıyorum. Buradan açmayacağım çünkü buradan çıkma ihtimali %0. Bir sürü epik var ama yine de vermiyor buradan. O yüzden açmayın. Şimdi buradan açacağım. Haftanın oyuncularına bakıyorum. Tonali bana göre derbide çok iyi oynadı. Sonra Lewandowski La Liga'da çok iyiydi. Benzema da öyle. 4-0'lık maçta çok iyiydi. Müller de iyi. Dortmund maçında şov yaptı. Will Smith iki tane çizgiden top çıkardı. Grealish çok hızlı, çok iyiydi. Yani City bildi maçı tutundurdu. Emiliano Martinez zaten hep geliyor. Alıştık. Yani bu senenin en iyi kalecilerinden. Saint Maxim çok iyi futbolcu. Maçı izlemedim ama zaten geleceğini biliyordum. Wijnaldum maçı izlemedim ama geldi, iyiydi. Özetini izledim. Diomande valla Lig 1'i hiç takip etmiyorum ve Süper Lig'i zaten takip ediyorum. Redmond bana göre hak etti. Bize iyi gol attı. Ama biz de arkadaşlar intikamını alacağız Beşiktaş'tan. Evet, buradan kimi isterim? Yani Redmond'u istemem. Çünkü bize gol attı. Yani bize gol atan adamı ben istemem. Lewandowski, Benzema, sonra Tonali. Tonali'nin bu kartını çok isterim bu arada. İlk topumuzla başladık. Bakalım kim gelecek? Süper Lig Redmond. İlk toptan Redmond çıktı. Ya istemiyorum. Vermeyin şunu ya. Vermeyin abi şunu ya. Oynatmayacağım. Bize gol atan adamı oynatmayacağım. Evet, ikinci toptayız. Tonali'yi verirse güzel olur. Neyse, ligimizden çıkardık en azından. Güzel oldu. İngiltere Ligi 5 yıldız. Kim var İngiltere'den? Saint Maximin. Evet, Saint Maximin 10 numaralı formasıyla. Ve son topumuzdayız. Buradan inşallah güzel bir oyuncu gelir. Gönlümden inşallah Benzema kopuyor. İnşallah Benzema gelir. Haydi bakalım. İtalya'ya giderse çok iyi olur Tonali. İngiltere'ye gittik yine.
White. Ya Grealish. Güzel. Sevdiğim bir futbolcu. O eğer Tonali gelseydi kadroyu alırdım ama arkadaşlar yani bu futbolcuların bu kadroda oynama imkanı bana göre yok. Bakıyorsunuz. Ha dur, özür dilerim. Bu yanlış kadro. Ana kadroya geleceğiz. Ana kadro yani bu futbolcuların bu kadroda oynamak potansiyeli yok bana göre. Hadi bakalım maça. Maça geçelim ve bakalım kaç kaç bitecek. Evet arkadaşlar, bu etkinlikte oynayacağım. Normalde klasman oynayacağım ama bakın şimdi bu etkinlikte bir sürü GP veriyor. O yüzden bu etkinlikte oynayalım. Biliyoruz bu arada şuradan az My Club'ım kalmış. My Club yatıracağım ileriki zamanlarda ve top açılımlarımıza devam edeceğiz. İleriki zamanlarda yani markete gidip gideriz, 100 TL'lik kod alıp 500 My Club alıp yatırırız ve top açılımımızı yaparız. Hadi bakalım. Bir dakika. Şimdi hadi bakalım maça. Evet, maçımızdayız ve rakibimiz Roma. Zor bir rakip. Jose Mourinho'nun takımı. Benim de teknik direktörüm Jose Mourinho. Bakalım ne olacak. Yani bu kadroyla da bunu yenemiyorsak eğer, yani sahaya çıkmayalım daha iyi. Ben yeneceğimizi düşünüyorum. Yani bu kadroyla da yenemiyorsak artık takım bildiğin istifa etsin daha iyi. Van Dijk. Aa, bu nasıl Messi ya? Bu arada bugün sadece bir maç yapacağım çünkü arkadaşlar 10 dakika üzeri, ay 15 dakika üzeri olursa eğer kayıt yüklenmiyor. O yüzden 15 dakikaya kadar yapacağız. Hadi bakalım. Patricio. El Shaarawy. Verdi pasını. Lewandowski. Lewandowski. Muhammed Salah. Muhammed Salah. Lewandowski. Ah be. Evet. Abraham. Roma zor bir takım. Abi Kimmich ne yapıyorsun ya? O Pellegrini'ye çarpmasa gol bu arada. Kendi oyuncusu golü önledi. Çok güzel. Kimmich biraz dikkat çocuğum. Biraz dikkat. Yani böyle bir büyük takımda oynuyorsunuz ya. Cruyff falan var oğlum. Kendinize gelin.
Olmadı. Bu etkinliği bitireceğim ve bir tane Vinicius Junior alacağım. Vinicius Junior'ı çok istiyorum. Normal kartını almak. O yüzden onu biriktiriyorum şu an. Başka da oyuncu almayacağım zaten. Tek Vinicius Junior alacağım. Kendinize gelin ya. Kendinize gelin ya. Arkadaşlar biliyorsunuz şu an donuyor. Ben de donarak oynuyorum. Kayıttan dolayı. Bunu düzelteceğim ileriki zamanlarda. Şu an kusura bakmayın. Alın artık şunu ya. Kim bu Pellegrini amına koyayım? Abi ne yapıyorsun Donnarumma? Gerizekalı. Var mı kafanda beyin? Defans ne yapıyorsunuz? Abi çıldıracağım. Kaleci defans. Ne yapıyorsunuz abi siz ya? Baksana. Aa, onu da yeme Allah'tan Donnarumma. 99'sun ya. Donnarumma eğer böyle kötü oynamaya devam ederse kaleye Curtis alacağım. Gerçekten kaleye Curtis alacağım. Böyle kötü oynamaya devam edersin. Neyse olur böyle hatalar. Defansa da sinirliyiz. Olacak. Hadi abi. Benim şu an çok acil bir sol beke ihtiyacım var. Cancelo'nun yedeği yok şu an. Ama işte çıkmıyor. Yani benim de yapacağım bir şey yok. At. Stoichkov at artık, big time'sın. Vur oğlum. Ya orada nasıl vuruyor ona? Kalecisinin açısına vuruyor ya. Evet. Bu arada bu yeni çıkardığım Casemiro ile bir oynamak istiyorum. Bakayım nasıl oynuyor. İyi oynuyorsa hele 11'e katarız. Normalde 99, neden 98 oldu anlamadım. Şöyle Trent'i alsak. Şöyle Trent'i alsam.
Neymar sol açığı alsam ama Neymar da 99 oluyor. Olsun, oynar yine de. Şuraya KDB'yi alsam güzel. Hadi bakalım. Bu sefer rakibin şansı yok. İyi izleyin. Şansı yok. Bir gol atsın. Yuh derim yani. O penaltı sakın yaptırma. Sakın penaltı yaptırmayın. Bomboş Neymar. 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 Şöyle Salah boş. Neymar atacağın yere sokayım. Senin atacağın yere sokayım Neymar. Aha çok büyük hata. Attı. Ah be. Ya. Helal Donnarumma. Neymar. Neymar. 1-0. Neymar diyor ki tarihin en iyi Brezilyalısı benim diyor ve 1-0. Ama Pele'den sonra. Casemiro. Atalım bakalım yeni transfer. Bir oynasın biraz yani, bir görelim. Ya yeter Zalewski. Şöyle kandırdım. Cancelo o nasıl ortaya Allah aşkına. Yani kaleye at dedik sana, çok iyi atmışsın. Muhammed Salah. Casemiro çok iyisin. At oğlum. At oğlum. At oğlum. Ah be.
Hiçbir şey yok. Giriyordu ha, rakibin en etkili hata. Yani benim oynamama gerek yok zaten. Oynamasam bile takım yine atıyor yani. Bu takımla eğer atamıyorsak yuh. Attım. Muhammed Salah, Lewandowski ben tamamlarım diyor ve 2-0. Lewandowski ben tamamlarım diyor. İşte burada iyi ver kaç. İyi paslaşma ve burada vurdum. Ve burada da golü attım. Ustalık işi. Evet, keyfimize bakıyoruz. 2-0 zaten 83. Buradan çevirmeleri imkansız. Eğer bir mucize olmazsa. O bende. Hayırdır oğlum, Messi var lan. Oy! Görüyorsunuz yani Messi ancak kayıyorlar. Goat'a. Hocam bitir artık ya. Bitti. 2-0 kazanıyoruz ve etkinliğimizi tamamlayamıyoruz. Diğer bölüm tamamlayacağız etkinliğimizi. Neyse, şimdilik benden bu kadar. Güzel bir maç oldu. Top açımlarımızda Redmond, Grealish ve kimi çıkarmıştık ya? Redmond, Grealish ve Saint Maximin'i çıkarmıştık. Güzel bir top açılımı oldu. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Diğer videoda görüşmek üzere. Artık dediğim gibi kanala bol bol video gelecek. Bay bay.